Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Yeni Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir ekonomik kaşar yapacağız. Malzemelerimiz ise 1 litre süt, 1 yemek kaşığı hakiki tereyağı, 1 yemek kaşığı tuz, 12 yemek kaşığı nişasta, 200 gram kaşar ile artık ekonomik kaşarımızı yapmaya başlayabiliriz. Takipte kalın. Malzemelerimiz burada. Haydi yapmaya başlayalım. İlk önce 1 litre sütümü boşaltıyorum. Bu arada boşalttığım sütün bakın kapak kısmından başlayarak o şekilde kesiyorum. Çünkü bunu kalıp olarak kullanacağız. 12 yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. Ardından kaşarlarımı, 200 gram kaşarımı doğruyorum bu şekilde. Malzemelerimizi koyduğumuza göre artık tenceremi ocağıma alıyorum. Birazcık altını ilkten fazla açıyorum çünkü nişastalar hemen dibe çöktüğü için karıştırmakta zorlanıyorum. Şöyle güzel granit tencerede yaparsanız daha iyi olur. Şöyle az sonra katılaşacak.
Şimdi daha rahat karıştıracağım. Tuzunu da koydum bu arada. Ben 1,5 yemek kaşığı koydum. Orta isteyenler için 1 yemek kaşığı, ayrıyetten az olsun diyenler için yarım yemek kaşığı. Bakın gördüğünüz gibi ne güzel de süzüldü oldu. Tabii ki bu daha sıvı hali. Birazcık daha karıştırıyoruz. Daha da katılaşacak. Bu arada tereyağını pişirdikten, katılaştıktan sonra da koyabilirsiniz. Ayrıyetten sütün içine de koyabilirsiniz. Öyle de oluyor, böyle de oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir yine güzel oldu. Katılaştı artık. Bakın. Şimdi bakın süt kabımda yapacağım. Kalıbı süt kabımız oluyor. Üstünü kestim sadece o kadar. Koyarken bir de dökmezsek süper olur. Şimdi size de göstereceğim aktarırken kalıba. Biraz koyduktan sonra yandan alttan üstten vuruyorum. Çünkü kalıbı güzel otursun, parçalanmasın, parça parça olmasın diye. Siz de öyle yaparsanız çok iyi olur. Hepsini koyduktan sonra üstünü düzleştiriyorum. Fazla gelen olacak. Fazla geleni yuvarlak ya da kara bir tabağa koyarsanız derin olsun. Onda da şekli çıkar. Güzel olur. Böylelikle soğuyana kadar ben 5-6 saat dışarıda beklettim. Soğuduktan sonra dolapta ertesi gün sabahına kadar beklettim. Ve gayet başarılı bir ekonomik kaşarımız oldu.
Ben kalıptan çıkarmayı bu şekilde tercih ettim. Çünkü diğer türlü bastırarak çıkartırsam parçalanır diye korktum. Bunu göze almadım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkarttım. Diğer yaptığımı dediğim şekilde çıkarttım. Bu şekilde bakın sert oldu. Diğer kaşarlardan bir farkı olmadı. İşte ekonomik kaşarımız hazır. Şimdi size keseceğim. Bakacaksınız, beğeneceksiniz görüntü olarak. Bence yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir tadı oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Takip etmeyi hiç unutmayın. Hoşça kalın.